Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine çok eğlenceli bir videoyla daha beraberiz. Bugün sizlerle Instagram butiklerini deniyorum serimizin yeni bir bölümünü çekeceğiz. Ve bu bölümde Carpe Butik'i inceleyeceğiz. Aslına bakarsanız yıllar önce ben Carpe Butik için böyle bir video yapmıştım. Ve bu butiğin benim gözümdeki değeri çok büyük. Benim için çok anlamlı bir butik. Çünkü bu tarz videoları çekmeye ilk olarak Carpe Butik'le başlamıştım. Ama o zamanlar şimdiki yaptığım gibi denemeli olarak inceleme yapmıyordum. Sadece kutu açılımı yapıyordum ve fikirlerimi söylüyordum. Şimdi denemeli olarak inceleyeceğiz Carpe Butik'i. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de lütfen unutmayın. Ayrıca beni aşağıda yazan Instagram adresinden de takip edebilirsiniz. Hadi o zaman başlayalım. Bu benim Carpe Butik'ten yaptığım üçüncü alışverişim. İlkini dediğim gibi yıllar önce yapmıştım. Videosunu da çekmiştim. Onu da izleyebilirsiniz. Şuradan buradan bir yerden çıkar. İkincisinin videosunu çekmedim. Çok fazla bir ürün almamıştım ama çok güzel şeyler almıştım. Ve çok da kaliteli gelmişti her zaman olduğu gibi. Carpe benim zaten en sevdiğim butiklerden bir tanesi. Ürünleri çok kaliteli, çok güzel çalışıyorlar. Kargo çok uzun sürmüyor gelmesi. Her türlü çok seviyorum ben bu butiği. Oradan aldığım kıyafetleri aslında videolarımda giyiyordum ara ara. Unicornlu bir sweat almıştım. Arianalı bir sweat almıştım. Etek ve çorap almıştım bir de o alışverişte. Onları daha görmediniz, daha giymedim. Ama diğerlerini zaten videolarımda gördünüz eğer beni takip ediyorsanız. Bu sefer farklı bir şeyler almaya çalıştım. Farklı tarzda kıyafetler ve takılar almaya çalıştım. Daha çok aksesuar var aslında bakarsanız. Hadi hemen açalım. Ve başlıyoruz. İlk elime gelenle başlayayım hadi. Benimkisi small beden. En küçüğüydü sanırım ama ya da en küçük X small da olabilir. Tam hatırlayamıyorum. Bu bir eşofman. Ben bunu Instagram'a bir video çekmek için aldım daha çok. Böyle birazcık tarzı değişik. Normalde giydiğim tarza çok benzemiyor. Boyu çok iyi görünüyor. Benim boyum çok uzun olmadığı için bunun da çok uzun gelmesinden korkmuştum ama güzel gibi. Birazdan zaten deneyeceğim. Daha iyi göreceğiz. Bu arada beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Çok güzel videolar gelecek oraya da. Bu bir vücut askısı. Daha önce hiç böyle bir şey kullanmadım. Bunu da yine o düşündüğüm videolar için aslında aldım diyebilirim. Nasıl takacağımı şu an hatırlamıyorum ama şöyle bir şeyler şurada alttan gelecek. Birazdan denediğimizde görürüz. Bu seferki üst. Crop dama desenli bir üst aldım. İnşallah göbeğim çok açık kalmaz. Ama güzel görünüyor. Geçtik bir sonrakine.
Hızlı hızlı açıyorum ki üzerimde zaten daha iyi anlarız. Bu da tül bir üst. Bunun da içine askılı crop bir şey giyerim diye düşündüm. Yine çok giydiğim tarzda bir şey değil aslında. Biraz daha gotik gibi tarzı. Geldik kargonun en minnoş şeyine. Bunu kardeşim aldı. Kardeşimin bu. Şunu şöyle atayım. Avokado yastık aldık. Çok sevimli değil mi? Uzun zamandır istediğimiz şeylerden bir tanesiydi. Hep böyle alacağız alacağız alamıyoruz. Çok şekermiş ya. Bir sonraki kıyafete geçiyoruz. Bu da yine gotik diyebileceğimiz tarzda bir üst. Oo, ben bunu hiç böyle hayal etmemiştim yalnız. Çok tatlı. Ben şu ön kısmını çok beğendim. Böyle birazcık vintage havası da var gibi geldi. Ama bu biraz şey, beklediğimden daha crop. Ben biraz daha uzun olur diye düşünmüştüm. İnşallah çok kısa kalmaz. Bu da yine small beden. Ama çok güzel. Ve baskısı falan da çok güzel. Bu da yine tül aslına bakarsanız. Bu Harley Quinn'in renklerinde tasma bir kolye şöyle takılacak. Birazdan zaten deneyeceğim. Sadece birazcık kırılmış. Yuvarlayarak göndermişler ya. Şu deri kısmı birazcık zedelenmiş gibi. Ya üzüldüm şu an. Çünkü belli oluyor. Çantam. Bir tane çanta aldım zaten. O da bu. Askısı içinde mi? Heh. Askısı da içinde. Şöyle bir askısı var. Üzerinde de hilal deseni var, ay deseni var. Aldığım şeyleri hatırlayamam. Aa, bu kolye. Choker bir kolye ve çok güzel. Bu tam gotik değil mi? Çok beğendim ben bunu. Ben bunu çok güzel videolarda değerlendirirmişim gibi hissediyorum şu an. Dediğim gibi Instagram'a da Reels için güzel videolar çekeceğiz gibi görünüyor. Bayağı güzelmiş bu. File çorabım var. Ama bu taşlı bir file çorap. O yüzden bir açıp bakalım. Ben hiç herhalde taşlı file çorap giyen kimse görmedim bu zamana kadar. Ama file çorap istiyordum ve taşlısını görünce dedim bari taşlı olsun yani. Çok böyle ilginç geldi ya. Filesi böyle sıkı. Ay tırnağım takıldı. Bakın giyince nasıl olur acaba ya? Bilemedim, bundan bir emin olamadım. Daha güzel hayal etmiştim ben bunu. Burada bir bucket hat şapkamız var. Gerçi bunun bedeni varmış ve ben large almışım sanırım. Seçtim mi acaba bedenini? Hiç şapka takan birisi değilim. Hiç değilim. Ama buna böyle bir özendim. Lisa'dan dolayı, Blackpink'teki Lisa'dan dolayı özendim buna. Bandana.
Kırmızı. Bende bunun mavisi de vardı ama bendeki böyle değilmiş. Şu an elime alınca fark ettim. Bunun kumaşı bayağı sert. Benimki yumuşaktı. Ve benimkinin deseni biraz daha sanırım net beyazdı. Bu böyle biraz şey gibi, alacalı gibi. Daha güzel hayal etmiştim bunda. Ama kötü değil ya. Bu bayağı ucuz bir şey zaten. üç dört lira bir şeydi. Gene güzel, günü kurtarır. Son ürünümüz de bir tişört. Üzerinde Venüs var. Herhalde bu böyle oversize. Biraz böyle büyük, salaş bir model. Evet, bütün ürünlerimizi açtık. Hadi o zaman şimdi denemeye geçelim.
Savage, we some 예쁘장한 savage. You better run, run, run. You better run, run, run.
Evet arkadaşlar, ilk kıyafetleri giydim. Sırayla şimdi fikirlerimi söyleyeceğim size. Çanta zaten göründüğü gibi gayet güzel, küçük, telefonum falan çok rahatlıkla sığıyor. Hoşuma gitti, beğendim. Şapka da çok güzel ama ben çok şapkaya alışık bir insan değilim. Daha önce de söylediğim gibi şapka takan birisi değilim. O yüzden kendimde bir garipsedim, sanki bana yakışmadı gibi. Ama ürün tek başına gayet güzel. Üstümdekini çok beğendim. Hiç böyle bir şeyim yoktu. Ve bana Blackpink'in tarzını hatırlattığı için, K-pop tarzını hatırlattığı için çok güzel geldi. Ekstra güzel geldi. Bunu çok sevdim. Burada şöyle. Altındaki giydiğimde çok kilolu hissettirdi. Ama bence kötü durmadı. Bilmiyorum videoda nasıl görünüyor. Ama aynada baktığımda kötü durmadı gibi görüyorum ben. Ama ben duruşunu sevdim. Bunu giyerim yani. Hoşuma gitti. Ve değişik de bir parça. Böyle bir şeyin daha önce satıldığını da başka bir yerde görmedim. Benim de zaten böyle bir kıyafetim yok. Duruşu hoşuma gitti. Şimdi zaten alt olarak başka deneyeceğimiz bir şey yok. Üstleri deniyoruz. Evet, bir sonraki üste geçmeden önce size şu vücut aksesuarını göstermek istedim. Ama ben tam yapamadım çünkü arka kısmının kancası çok sıkıydı. Yani tırnağım kırılacak neredeyse. Çok zor açtım ve çok zor taktım. Birazcık daha gevşese daha rahat olabilir. O yüzden bana şu an bol oldu. Ama şöyle yukarıdan elimle kıstırıp size göstereyim. Şöyle olacak. Kıstırdığım zaman gayet güzel görünüyor. Bir de tabii ki bunun içine düz bir şey giyerseniz daha güzel görünür. Ben üzerimde hazır bu varken üzerine geçirdim ama normalde düz siyah bir şeyin üzerine giyseydim mesela daha havalı durabilirdi. Ama duruşunu ben gayet beğendim. Şöyle yandan da göstereyim. Gayet güzelmiş. Geçelim bir sonraki ürüne.
Evet arkadaşlar, bir sonraki üstü de giydim. Çok kısa içine bir şey giymek için. Mesela şu an içimde bir crop var. Şöyle göstereyim size. Yani crop'tan da kısa bir crop bu. Bayağı kısa bir crop. Şu, şu an altında olan şey de aslında yüksek belli. Bu da hani normal bel olsa biraz daha göbek görünecek. Ama ben şu şeyi daha çok seviyorum. Hani tamamen göbeğin açık olmasındansa şöyle ufak bir pencere kalıyor ya. Şunu daha çok seviyorum. Kötü olmadı. Şu önünü falan da çok sevdim ama tül olduğu için içini gösteriyor. İçine muhakkak bir şey giymeniz lazım. İçine ne giyeceksiniz? O sıkıntı sadece. Yoksa rengi de çok güzel, tasarımı çok güzel ve bence güzel de durdu. Aynadan gördüğüm kadarıyla iyi gibi. Çok beğendim aslında ama içine giydiğim şey birazcık sıkıntı yarattı. Çünkü arkadan biraz daha belli oluyor. Önden yine desenlerinden sanırım o kadar belli olmuyor ya da ben görmüyorum. Şu an ışık da fazla olduğu için. Arkadan sanki daha çok belli oluyormuş gibi. Şu an mesela crop'um, crop'umun askısı falan her şey görünüyor. Ama model çok güzel. Güzel ya. Duruşu çok güzel. Bunun içine giyilebilecek daha düzgün bir şey bulursam çok memnun kalacağımdan da geçiyoruz bir sonrakine. Evet, hazır bu üstümdekinin yakası açıkken takıları da bununla deneyeyim dedim. Gayet güzel bir choker. Sadece kutudan açarken söylemiştim birazcık zedelenmiş büküldüğü için. Ama onun dışında renkleri çok güzel, duruşu çok güzel. Bayağı sevdim bunu. O zaman bir sonraki takımıza da geçelim. Onu da bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Gerçekten o kadar güzel ki bunu çok beğendim. Tam böyle gotik, tam benim istediğim tarz. Gotik olmaya karar verdim şu an gerçekten. Zaten sevdiğim bir tarzdı. Şu an tamamen hep böyle şeyler takmak, böyle şeyler giymek istiyorum. O kadar hoşuma gitti ki anlatamam. Çok fazla choker kolyem var. Her türlüsü var diyebilirim yani. O kadar çok var. Ama bu çok şatafatlı, çok güzel. Çok beğendim. Ve bununla da bence yakıştı bu üstle. Bayağı iyi oldu ya. Ben çok beğendim. Geriye ne kaldı? Geriye bir tül üstümüz kaldı ve bir de tişört kaldı sanırım. Onları da hemen hızlıca deneyeyim ve videoyu kapatalım. Evet arkadaşlar, geldik sondan bir önceki ürüne. Bunun için o kadar zor girdim ki size anlatamam. Ya hepsi small'du kıyafetlerin. Hepsi çok rahattı. Hepsi tam benim bedenimde. Hiç zorlanmadım. Herhangi bir darlık falan da olmadı. Ama bunun kolları bana çok dar geldi. Bilmiyorum hani tamamen sıkı bir tül olduğu için mi böyle? Herkese mi böyle oluyor yoksa benim kollarım fazla mı tombik bunun için bilmiyorum. Ama biraz böyle şey, yani yardım almam lazım. Tam böyle şey olmadı.
Düzgün bir şekilde giyemedim. Birazcık dönmesi falan lazım şu kollarının. Ama döndüremiyorum. Bir de kopartacağım diye de korkuyorum. Hatta biraz önce videoyu çekerken de taktım bir şey zannettim. Tırnakları falan da uzun. Takılabilir. O yüzden çok da uğraşmak istemiyorum. Ama böyle bir tam rahat değilim içinde. Beden kısmı o kadar sıkıntılı değil. Bedende rahatım. Ama şu kol kısmı beni birazcık zorluyor. Belki ben düzgün giyemediğim için de olmuş olabilir. Çünkü etiketlerini koparmadım daha. Belki de o yüzden zor giydim. Bilmiyorum. Duruşu güzel. Ama bunun içine yine ne giysem bilemedim. Yani yine biraz önceki şeyle aynı. Yine içinde aynı şey var. Ama bu biraz daha sanki içine bralet tarzı bir şey istiyor. Daha kısa, biraz daha dekolteli bir şey istiyor gibi. Geçiyoruz son ürünümüze. Son üründe zaten bir tişört. Bakalım o nasıl olacak. Evet arkadaşlar, geldik bu videonun son ürününe. Üzerimde görmüş olduğunuz tişört. Ben tişörtün baskısını, kumaşını falan çok beğendim. Sadece benim beklediğimden biraz daha oversize, biraz daha bol bir ürün. Altını bağladım o yüzden. Bence bağlayınca daha güzel görünüyor. Açıp da tekrar size göstereyim. Böyle çok uzun oluyor benim için. Yani boyu bayağı uzun oluyor. Tabii bu altına giydiğim şeyle de olmadı ama başka bir şey giymek istemedim. Başka da bir alt almadığım için bu butikten gösteremiyorum size şu an. O yüzden altımı çıkarmadım. Tekrar bunun üzerine giydim ama normalde tabii ki bununla bu çok alakasız oldu. Altına bir kot pantolon falan giymiş olsaydım muhtemelen daha güzel gözükecekti. Evet, o zaman yavaş yavaş videomuzu burada sonlandıralım. Daha önce de söylemiş olduğum gibi Carpe benim daha önce alışveriş yaptığım butiklerden birisiydi. O yüzden memnun kalacağımı biliyordum. Bu alışverişimde aldığım ürünlerden de oldukça memnun kaldım. Siz gösterdiğim ürünlerden hangisini daha çok beğendiniz ya da hangilerini bana daha çok yakıştırdınız aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca beni aşağıda yazan Instagram adresimden takip edebilirsiniz. Daha önce de söylemiş olduğum gibi Instagram'a da farklı videolar gelmeye devam edecek. O yüzden takip etmeyi unutmayın. Bunun dışında bir sonraki videolarda incelememi istediğiniz markalar veya butikler varsa onları da aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.